Hepinize iyi günler arkadaşlar. Bugün Smart T V'ye nasıl telefonun ekranını yansıtırız bunu göstereceğim. Tabi bununla ilgili birkaç soru vardı. Onları da cevaplamaya çalışacağım bu sırada. Öncelikle yansıtma olayı tabi her telefonda farklılık gösterebilir ama ben öncelikle bağlantımı kesip tekrardan göstereyim. Benim telefonumda, benim telefonum için konuşuyorum. Menüye geldiğimde burada e, yayınla diye, tabi şu an e, telefon ekran kaydı aldığım uygulama bunu kullandığı için yayınla yazmıyor ama burada normalde yayınlar yazıyor arkadaşlar. Böyle bir işaret var. Bunu tıkladığımda bana ekran cihazını yayınlayın şeklinde otomatikmen Mi T V Stick diye çıkıyor arkadaşlar. Ben bunu tıkladığımda gördüğünüz gibi e, telefonun ekrana yansımış oluyor. Ondan sonra mesela YouTube'dan bir şey açmaya kalktığımda, mesela kanalıma gireyim arkadaşlar. Bir video açtığımda kanalımın teaserını açalım. Gördüğünüz gibi televizyondan sesi biraz kısık şu an televizyonun. Televizyondan ses veriyor arkadaşlar. Onun haricinde e, şunu da göstermek istedim. Mesela biz buradan YouTube'dan bir şey paylaştığımızda veya ne bileyim ekrandan bir film açıp video açıp izlemek istediğimizde kasmalar olabiliyor. Bir de şöyle bir durum var. Mesela telefonu kullanamıyoruz. Ben mesela buradan televizyondan bir şey izlerken telefonda ekstra bir şey kullanamıyorum. Bunun için de bir yöntem var arkadaşlar. Öncelikle bağlantımı keseyim. Daha Bluetooth'u da kapatalım. Ee, öncelikle marketimizden galiba bu Xiaomi Mi Stick'te otomatik yüklü geliyordu ama e, olmazsa da marketten V L C Player arkadaşlar. V L C şeklinde yazıyor. Bunu indirmemiz gerekli arkadaşlar. Ve Android telefonumuzda da V L C olmalı. Şöyle göstereyim. V L C yazarsak. Gördüğünüz gibi Android telefonumuzda olmalı. Ben örnek olarak bir video açtım arkadaşlar. V L C Player'de telefonumda kayıtlı olan. Yukarıda gördüğünüz gibi V L C Player eğer şeyde de aynı Wi-Fi'desiniz ve Smart T V'de varsa yukarıda gördüğünüz gibi bir işaret çıkıyor. Şu işaret arkadaşlar. Bunu tıkladığımızda ve Mi T V Stick'i tıkladığımızda bakın ekranımız bu şekilde oluyor ve Smart T V'de video açılıyor. Bunun güzel yanı ekranımızı kapatıp menüde herhangi bir şekilde gezerken e, videonun oynaması veya indirdiğimiz filmin oynaması. V L C'nin güzelliği bu, yani bu yandan güzel arkadaşlar V L C Player'da. Ve e, ileriye geri alma işlemini de telefonunuzdan yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu da gayet iyi. Evet arkadaşlar, yansıtma özelliği de bu şekildeydi. Bu konuyla ilgili sorularınız varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Ee, her şeyi anlatamadım. Yani unuttuğum yerler olmuş olabilir. Yine merak ettiğiniz konular varsa yazarsınız. Ayrıca bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler.